This is a very nice topic to talk about. Are you ready, Yağmur? Because I am so ready.
Okay.
<laughs> So, Yağmur, in this video we're gonna talk about plural nouns.
<chuckles>
But what is the meaning of plural nouns? So, plural nouns dediğimiz zaman aslında çoğul yapmadan bahsediyoruz. İşte mesela kalem, kalemler demek mesela.
Hı hı.
Buna bir bakacağız. Bir de İngilizce'de birazcık düzensiz de var.
Ve düzenliler var. Hı hı.
Evet, onlara da bir bakacağız. Şimdi mesela atıyorum kalem ne demek?
Kalem ne demek? Pencil demek.
<clears throat> Exactly. So pencil. Mesela artık bunu kalemler demek istesem how can I do it?
Pencils.
Exactly.
S getiriyoruz.
Exactly. This is it.
Hı hı.
So we need to add S at the end of the noun.
Hı hı.
Yani kelimenin sonuna S ekliyoruz. So pencil işte bir kalem demiş olduk ama kalemler diyeceksek pencils dedik.
Hı hı.
Mesela şey otobüs, what is the meaning of otobüs?
Bus.
Bus, exactly. Ama otobüsler, how can I say it?
Buses.
Exactly.
Yes.
Ama sonuna
E and S geliyor.
Exactly. So onun sonuna artık ES getirmemiz lazım.
Hı hı.
Yani bir kelimenin sonunda işte for example CH varsa, CH, S ile bitiyorsa, işte birkaç tane daha var ki onlar da genelde ES'de ekliyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
ES. Okay?
Okay.
Perfect. Is it okay?
Yes, okay.
So, Yağmur, also I want to ask you, what is the meaning of person?
Hı hı. Person, bir kişiden bahsediyorsak person diyoruz. Evet.
Exactly. What about, I mean, plural of person?
<chuckles>
I mean, that's it.
People.
Very nice.
Yes. Ay, biliyorum hocam.
Easy peasy.
<laughs>
Very nice. Exactly. So person bir kişi, people dediğimiz zaman artık insanlar. Mesela burada artık persons we're not gonna say. Or peoples.
Yes. Peoples of. Yani hocaların korkulu rüyası ama bunları yaptık mı yaptık. <laughs>
Never say no. No, please, please, I beg you. Never say peoples. We don't have something like that. Öyle bir şey yok. People, insanlar. Peki şey nasıl diyebilirim? Mesela balık, fish.
Fish.
Exactly. Balıklar nasıl diyeceğim?
Burada da I ve S takısı geliyor galiba, değil mi? Yanılıyor muyum acaba?
No.
A, ben hiç o zaman balıklar diye bir cümle kurmamışım İngilizce'de, onu fark ettim.
Exactly.
Fishes değil yani. <laughs>
Mesela fish, bunun çoğulu da fish olacak.
Hı hı.
Hatta yani aynı türden balıklar varsa bunlar artık fish diyoruz.
Hı hı.
Fish.
Okay.
Exactly. So fish, fish.
Hı.
Şimdi bir de mesela şey ne demek? Fare.
Mouse.
Mouse.
Hı hı.
Yes, I mean for computer we also use mouse, yani onu da kullanıyoruz.
Yes. Hı hı.
Ama işte fareler nasıl diyebilirim acaba?
Bu da yanıltmacı bir soru mu?
<laughs> Şu an öyle şüphelendim. Mouses değil herhalde.
<laughs> Exactly.
<laughs> Böyle bir şey duymadım çünkü.
Exactly. Burada da artık mouses demeyeceğiz. Burada artık mice diyeceğiz.
Hı hı. Hımm.
Exactly. Do you know how to write mice?
No.
Ah, okay. So we have to write it like mice, mice.
Hı hı. Hımm.
Exactly. All right, perfect. So, of course there are many other. For example, dişimi fırçalıyorum nasıl diyebilirim?
Hı hı. I'm washing.
Oh, wash. <laughs>
Yıkayabilirsiniz yani.
If you say wash, I'm washing my
O zaman tamam, bu gidişat yanlış o zaman.
diş.
I'm washing değil.
Brush.
Brush. Hı hı. I'm brushing
My
my ay unuttum neydi? Diş.
teeth.
Teeth.
Exactly.
Teeth.
Evet. Şimdi burada mesela çok yapılan bir hata daha var. Hep duyuyorum. Mesela teeth dediğimiz zaman biz Türkçe'de dişlerimi mi diyoruz?
Hı hı.
Dişlerimi dişlerimi.
Evet, dişlerimi fırçaladım diyoruz.
Evet.
Dişimi değil, dişlerimi.
Exactly. <clears throat> Mesela İngilizce'de de teeth dediğimiz zaman bütün hepsi ama tooth dersek T double O Tooth burada artık tek bir diş olacak.
Hımm. Hı hı. Hımm. Okay.
O yüzden I brush my teeth diyeceğiz.
Hımm.
Okay, so I think this is all. But a quick quiz.
Hı hı. Okay. I'm ready.
Are you ready?
Yes.
Perfect. So Yağmur, table.
Hı hı. Table, tables.
Very nice.
Yes.
Computer.
Computers.
Computers.
Yes.
Exactly. Knife.
Knife, knives.
Exactly. Ama burada bir şey değiştiriyoruz.
Nedir?
Sonunda I mean
2 E mi oluyordu bunda sanki mi?
sondaki F E'yi kaldırıp VES ekliyoruz.
Hımm.
So actually it is written like knives.
Hımm. Ama hocam bunların hepsi çok farklı. Bir şey kuralı da yok, değil mi? Yani her birinde işte E ve S gelenler var ama gelmeyenler de var. Ya bize öneriniz ne olur? Ezberleyecek miyiz?
Yeah, you have to memorize.
<chuckles>
I mean, there is nothing I can do. There is nothing I can do. You have to write them down again and again, and this is how you're gonna memorize.
Hı hı.
Bunu nasıl böyle ezberleyeceksiniz.
Okay.
Benim Türkçem de bozuluyor yani.
<chuckles> Bunu böyle ezberleyecek. <laughs>
Bir yandan İspanyolca da çalışıyorum. O yüzden hepsi böyle karışıyor.
A, öyle mi? Hocanın derdine bakar mısınız Emre? Gerçekten. A!
안녕하세요. 내가 도쿄에서 왔어요.
A!
내가 얼마나 귀엽다.
Vallahi benziyor da.
감사합니다. So Yağmur, this is all about, I mean, plural nouns.
Hı hı.
Yani düzenli isimlerde her zaman S getiriyoruz.
Hı hı.
ES de olur, ES de olur.
Hı hı.
Ya da irregularsa buna Yağmur, you have to memorize them.
Okay. Okay, no problem. I got used to the situation. No problem.
You got used to.
Yes.
So this is all. So thank you so very much. Bir tane soru sorsak mı acaba? Mesela yaprak ne demek Yağmur? Do you know?
I don't remember.
Yaprak.
So we say leaf.
Leaf. Hı hı.
Exactly, leaf.
Okay.
Okay, so leaf.
Hı hı.
So bunu bir soralım mı? How can you, I mean, how can you make it plural? Bunu nasıl çoğul yapabilirsiniz?
Çoğullaştırabiliriz. Yapraklar.
<laughs> Exactly.
Bu çok şey. <laughs> Hocam başka bir şey soralım bence.
Sormayalım bence. So Yağmur, thank you very much for being here and thank you so much for watching the video and
Thank you very much. And see you. Bye bye.
<laughs> see you, bye bye. Yeah.